WWE yıllara dayanan bir gelenek. Dünyanın profesyonel güreş alanında en tanınan firması. Hepimizin hayatlarında ufak da olsa büyük de olsa bir şekilde bir yer edindi. İzlemeyi sevdik, nefret ettik. Her türlü duyguyu bize yaşatmayı başardı bu şirket. Elbette bunların hepsini güreşçiler yaptı. Favori güreşçilerimiz oldu, sevmediklerimiz oldu. Her ne olursa olsun belli başlı dönemlerde bazıları hep daha çok ön plana çıktı. Bruno Sammartino, Buddy Rogers, Pedro Morales gibi isimler bu şirketin çok eski zamanlarının babaları olarak anılıyor. Bense biraz daha bizim dönemimizde izleyebildiğimiz adamlardan bahsedeceğim. Sizin olmasa da benim bizzat izlediğim adamlar olacak bunlar. Dönemsel olarak WWE'nin en iyi feudlarına imza atmış ikililerden, kısacası dönemlerin en iyi feudlarından bahsedeceğim. Bahsedeceğim kişiler kendi dönemlerinin en üst seviye iki güreşçileri. Elbette yetenek, kabiliyet ve birçok kıstasta başkaları onlardan daha iyi olabilir. Ancak bu ikililer kendi dönemlerini domine edip şirketin en tepesinde olmuş isimler. Her biriyle ilgili belgesel gibi videolar bile çekebilirim ama bugün biraz ekspres şekilde hızlıca özetleyeceğim. İlk olarak zaman makinesine atlayıp 1980'lere geri dönüyoruz. Unutmadan WWE'nin isimlendirdiği spesifik dönemlerden ziyade daha bağımsız gideceğim ben. Güreşin dünyaya tanıtılmasında en önde gelen isim şüphesiz Hulk Hogan'dı. Elbette ondan sonra başkaları bu işi daha da popüler hale getirdiler ama onun döneminde insanlar böyle bir işin de olduğunu anlamışlardı. Bu kadar etki yaratmış bir ismin en büyük rakiplerine baktığınızda iki isim çok ön plana çıkıyor. Birinden birini seçmek zorundaydım ancak bu sefer bir joker kullanıp her ikisinden de bahsedeceğim. Öncelikle Randy Savage'ı bir tüketelim. Genele baktığımızda bence kesinlikle Hulk Hogan'ın en iyi feud'u. Ancak bulunduğu dönem itibarıyla Amerika ve dünya çapında en çok ses getirmiş feud bir başkasıydı. Ona geçmeden önce Randy Savage ve Hogan ilk maçlarını 28 Eylül 1985'te yaptılar. Birkaç yıl boyunca hep ön planda olan isimlerdi. Randy Savage'ın o yıllar için muhteşem bir güreşçi olduğunu düşünüyorum. Çağın çok ötesindeydi. Bu da insanların ona daha çok ilgi duymasını sağlıyor. Yine de ne yaparsa yapsın Hogan kadar popüler olamıyordu. Yıllarca hem birebir hem de çoklu maçlarda güreşen bu ikili sonunda Mega Powers olarak tag team oldular. Bunu günümüz özelinde düşünürsek size en iyi şöyle anlatabilirim. Roman Reigns ve Brock Lesnar'ın, hatta John Cena ve Randy Orton'un tag team olduğunu düşünün. O derece etkili bir tercihti. Birbirlerinden gerçek manada haz etmeseler de şirketin en tepe iki adamıydılar.
Elizabeth eksenli bir kıskançlık hikayesinin sonunda Randy Savage ve Hogan birbirlerine karşı yine rakip oldular. WrestleMania 4'te boşa çıkan kemere yapılan turnuvayı Randy Savage kazandı. Bir yıl sonra WrestleMania 5'te rakiplerdi. Hulk Hogan gecenin main eventinde galip gelip kemeri kazanan kişi oldu. Bu maçtan sonra birçok kez gerek TV'de yayınlanan şovlar gerekse de house şovlarda maça çıktılar. 1992 yılına kadar bu devam etti. 1985'ten 1992 yılına kadar WWE'de tam 100 maç yaptılar. Devamında WCW'da da çokça kez karşılaşmıştılar. Şimdi böyle bir feud'dan bahsetmişken prime zamanı kısa sürse de önem açısından daha büyük olanından bahsetmem gerekli artık. Hulk Hogan ve Andre the Giant. Onların birbirleri arasındaki maçları aslında sandığınızdan çok daha eskiye dayanıyor. 1979'da Georgia Championship Wrestling'de Hulk Hogan'ın adı Sterling Golden'ken maç yapmışlardı. Orada kazanan Hogan oldu. Ancak devam eden süreçte inanılmaz bir Andre the Giant dominasyonu görüyoruz. 28 Mart 1980'de Binghamton'daki bir house show'da WWE bünyesinde ilk kez karşı karşıya geldiler. Çoklu maçlarda yer alsalar da birebir maçlarda Andre tam 27 maç namağlup Hogan'a üstün geldi. Bu üstünlük WWE'de aştı. New Japan Pro Wrestling ve AWA'de de devam etti. Devamında Hogan Hulkamania efsanesini başlattığında ise işler ufaktan değişecek gibiydi. WrestleMania 3'te bana göre tarihin en büyük WrestleMania main eventinde ikili karşı karşıya geliyordu. O kadar büyük bir maçtı ki bu. Herkes o haftaki tüm planlarını bu maça göre ayarlamıştı. Devrin en büyük maçı. Bu maçı daha büyük kılan şey ise ne WWE, ne AWA, ne de New Japan Pro Wrestling'de birebir bir maçta Hogan hiçbir zaman Andre'yi yenememişti. Artık işler değişecekti. O gece Hogan Andre'yi body slamlerken adeta dünya durmuştu. Maçı kazanan Hogan çok etki yarattı. Bu maçtan 3 yıl sonraya kadar hep maç yapmaya devam ettiler. Burada şimdi size bırakıyorum tercihi. 80'li yıllarda hangi feud sizce daha iyiydi? Hogan Macho Man mi yoksa Hogan Andre the Giant mı? Cevabını siz verin, ben devam ediyorum. Golden Era'dan sonra, yani WWE'nin altın çağından sonra şirkette bazı değişiklikler olmaya başlamıştı. Steroid skandalları şirketi duraksama noktasına getirdi. WCW'nun da yükselmesiyle WWE iyice sallanmaya başladı. Bu dönemin kurtarıcısıysa Bret Hart oldu. Devrin en tepe adamı. Güreş tarzı tekniğe yatkın olduğu için geçmişin iri kaslı adamlarından farklıydı ve bu da izleyenlerin ilgisini çekiyordu. Onun bu devirdeki en büyük rakibi de yine WWE tarihine geçmiş bir diğer isim Shawn Michaels'tı. Birbirlerine karşı birebir ilk maçlarını 11 Nisan 1992'de yapsalar da tag team olarak geçmişleri çok zengin. Aslında çokça kez mücadele etmişlerdi. O tarihten itibaren çoğu house show olmakla beraber tam 54 birebir maça çıktılar. Bunların 52'sini Bret yenerken iki tanesini Shawn Michaels kazandı.
Ana kemer feud'una kadar bu süreç böyle devam etti. Başka kişilerle çoklu maçlara da çıktılar ama birebir de Bret çok üstündü. 1995 yılının sonlarında artık Shawn Michaels ve Diesel mevzuları Bret'e de etki etmeye başlamıştı. 96 yılının başlarında ise house show'larda çokça kez kemer maçına çıktılar ve elbette herhangi bir değişiklik olmadı. WrestleMania 12, Shawn Michaels'ın kariyerinin patlama anı. O gece ikilinin bir saatlik bir Iron Man maçı vardı. Meşhur girişini hatırlarsınız Shawn Michaels'ın. Adeta şov yapmaya gelmişti. Uzatmaya giden maçı Shawn kazanıp kariyerinde yepyeni bir sayfa açıyordu. O artık WWE şampiyonuydu. Şirketin en tepesindeydi. Yıllardır adım adım yükselişi sonunda artık bu noktaya gelmişti. Kemeri Psycho Sid'e kaybettikten sonra geri aldı. Ancak devam eden süreçte diz sakatlığından dolayı kemeri bırakmak zorunda kaldı. Bret Hart yine o adam olmuştu. Kemer eldeyse de Summerslam 1997'de konuk hakemin Shawn Michaels olduğu maçta Bret Undertaker'ı yenerek kemeri ondan almıştı. Orada birçok kişi Bret'e maçı kazandırmayacağını düşünüyordu Shawn Michaels'ın, ancak bu gerçekleşmedi. Survivor Series 1997'ye gidilen süreçte Bret ve Shawn tekrar feud'daydı. O gece orada inanılmaz şeyler olacaktı. Bret şirketin en tepe adamı olarak WCW ile anlaştı. Kendi kariyer planlamasında yine büyük bir şirkette daha çok paraya çalışmak ona mantıklı gelmişti. Yalnız Bret'in bir egosu vardı. Hem o hem de Vince McMahon'in korkuları yüzünden o gece büyük bir skandal yaşandı. Bret, Kanada Montreal'de yani evinde yapılacak bu maçta kaybetmek istemiyordu. Kemeri kazanıp ertesi Raw'da şirketten giderken bunu elden Shawn Michaels'a teslim etme konusunda anlaştılar. Ancak maç sırasında Vince hakemi ve diğer başka kişileri ayarlayıp ona kazık attı. Bret'in kazanacağı maçı Shawn'a kazandırtıp kemeri ona verdi. Bret onun yüzüne tükürürken havaya da parmağıyla WCW yazdı. Bu da Bret'in 2010 yılına kadar bu şirketteki son maçıydı. Bu dönemin en tepe feud'u da buydu. Böylece Shawn Michaels'ın da Bret'in gitmesiyle şirketin tepesindeki tek adam olması beklenirken bambaşka birinin devri başlamak üzereydi. Stone Cold Steve Austin, Bret ve Shawn olaylarının sırasında yükselmekte olan bir isimdi. Onun döneminin en büyük feud'u da güreşçi bazında bakarsanız The Rock'la olanı. Güreşçi bazında dedim çünkü Mr. McMahon Stone Cold feud'u her zaman unutuluyor. İnsanlar genelde güreşçi özelinden gidiyor. Böyle olunca da hep göz ardı ediliyor. Ben bu videoda onu göz ardı etmek istemesem de edeceğim. O yüzden The Rock Stone Cold'a geri dönelim. Stone Cold, WrestleMania 14'te Shawn Michaels'ı yenerek artık şirketin en tepe adamlarından biri olduğunu gösteriyordu. Belli ki onun dönemi başlamıştı artık. Shawn Michaels ise hep hayalini kurduğu o konumu maalesef kaybedecekti. O yıllar tam da Attitude Era zamanları. WCW ile muhteşem bir mücadele vardı. İbre WWE tarafına dönmek üzereydi. Bunu da sağlayan adamların başında Stone Cold geliyor.
Seyirciler tarafından o kadar sevildi ki alışılanın dışında bir şey oldu. Hogan her zaman iyi bir karakterdi. Kahraman olarak görülüyordu. Bret'in biraz çalkantılıydı ama Stone Cold anti kahramandı. Doğru düşündüğünü yapmak için rakibini perişan, rezil ederdi. WWE'de alışılmışın dışında bir face karakter olarak en tepedeydi. 1998 yılının Mayıs ayında WWE bir house show'da Dude Love'ın konuk hakem olduğu bir maçta ilk defa Stone Cold ve The Rock'ı maç yaptırdı. Daha önceleri Nation of Domination bünyesindeyken beraber maçlar yapmışlardı ama birebir olarak ilk maçları buydu. O yıl The Rock Vince McMahon'in tarafına geçiyordu. 1998 Survivor Series'de aynı bir önceki sene Bret'e yaptığı gibi bu sefer de Mankind'e aynısını yaptı. Bu hikayenin Shawn Michaels'ı ise The Rock'tı. Yalnız iki olay arasında büyük bir fark var. İlki gerçek, ikincisi bunun üzerinden yapılan bir senaryoydu. The Rock ilk ana kemerine böylece ulaştı. Artık ikilimizin resmen büyük sahnede karşı karşıya gelme vakti geliyordu. 16 Kasım 1998'de Raw'daki kemer maçında Stone Cold The Rock'ı diskalifiye ile yendi. 1999 yılının tamamı neredeyse hep ikili arasında maçlarla geçti. House show'larda sayısız maça çıktılar. Bunlar tekil maçlar da oldu, çoklu maçlarda. Yalnız ikilinin ilk büyük maçı WrestleMania 15'te oldu. Stone Cold The Rock'ı yenerek ana kemeri kazandı. Bir sonraki pay-per-view'de Shawn Michaels konuk hakemdi ve yine Stone Cold kazandı. Düşünün bakın, iki pay-per-view arasında sadece bir ay olmasına rağmen house show'larda tam 9 kez maça çıktı bu ikili. O derece WWE bu ikilinin feud'unu önemsiyordu işte. Birbirlerine iyice alışmalarını sağladılar. Yıl sonuna kadar birçok maçta birlikte yer aldıktan sonra 2000 yılında yine çoklu maçlarda birbirlerine rakip oldular. 2001 yılında WrestleMania 17 tarihin en iyi WrestleMania'sı olarak görülürken main eventinde yine bizim ikilimiz vardı. Bu öyle bir maçtı ki kanlar, sandalyeler oldukça seyir zevki katıyorlardı. Ancak asıl olay Stone Cold'un maçın sonunda Mr. McMahon'le anlaşıp maçı kazanmasıydı. Bu Stone Cold'un kısa süreli heel turn'üydü ama pek verimli olamadı. Rock o gece kaybederken tarihe geçen bir anın da parçası oldu. Kimse Mr. McMahon ve Stone Cold'u aynı tarafta görmeyi beklemiyordu. 2001 yılının kalanında tam 10 kez birebir maça da çıktılar. Şirket artık WCW satın almış, işler iyice farklı bir hal almaya başlamıştı. Rock bir dönem WCW temsilcisi olarak boy gösterdi. Büyük savaş kazanılmış, rakip satın alınmıştı. Yine defalarca çoklu maçlarda yer aldıklarından sonra WrestleMania 19'da Stone Cold'un emeklilik maçı Rock'a karşıydı. Bu onların aynı ringde güreştikleri son an olacaktı. Bir devri kapatan adam Rock oldu. Stone Cold'u yenerek emeklilik maçını güzelleştirdi. WWE'nin en tepe, en çok rating getiren dönemlerinde Stone Cold ve Rock'ın performansı güreşin tarihini değiştirdi. Biri emekli olurken diğeri film sektörüne atıldı. Günümüzde farklı hayatlar yaşasalar da bu işin en parıltılı dönemlerinde her şey onlarla güzeldi. Bunu bu bölümün sonu olarak kabul edelim. Bir sonraki bölümde daha yakın tarihlerdeki en zirve iki feud'a doğru yelken açacağız. Çok eğlenceli olacak.